Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lifting Simulator oynuyoruz. En son oynayamam demiştim. Yani bir önceki videomda neydi onun adı? Adını unuttum. Neyse. Bir önceki videomdaki gibi normalde ben bir daha Lifting Simulator'a devam etmem dedim uzun bir süre boyunca veya hiçbir zaman belki devam edelim dedim. Bugün autoclicker'a bıraktım, tamam mı? Ondan sonra annemle yürüyüş yapmaya gittik. Bir baktım bilgisayarı şimdi açtım. 4 milyar şey neydi onun? 4 milyar 4 milyar 950 4 milyar işte. Siz anladınız, 4 milyar 950 milyon kask geliştirmiş. Normalde benim 2 milyar 228 bin milyardı. Şimdi yani o kadar oldu. Ben de hemen custom videoyu çekeyim dedim. İşte karşınızdayım. Yeni stage atlayacağım. Birazcık sesini ilk önce açacağım. Ondan sonra hemen kapatacağım. Hiç ses yok. Neden yok? Heh. Tamam. Şimdi geldi ses. Ha, tamam. Kız şey almış. Reveal. Aha, sattım. Evet arkadaşlar. O iyi kısma geliyoruz. Gelen. Ya gelen. 5 milyar stage 3 alıyorum. Aldım. Şunu kapatıyorum. Bu kadar yeter. Hıza bakın. Çok hızlanmadık ama iyi hızlandık. Ve kalemle başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Şu an gerçekten çok kötü bir şey unuttum. Ama öldüremezdim onu ya, değil mi? Ama bu şeklimde öldürürüm. Neyse arkadaşlar. Sonraki stage'e bakalım ne kadar para diye. Neyse hızlıca 19-19 veriyor arkadaşlar. 2x stage olsaydı tek doldurabilirdi bence. Bir son. 125 milyar istiyor 4. body alter. Hemen sell diyelim. What sell with sell, tamam. Ana. Ana.
Ana. Ya boşu boşuna o kadar kasmak zorunda kaldık. Neyse arkadaşlar 280 oldu. Hemen 280 ne alıyorum? 315'e şey alacağım, şişe. 315. Tamam, alabilirim. Kayıtlardan 315'e aldım. Birazcık sesini açtım oyunu. Bu kadar yeter. Çok umarım çok olmamıştır. Yeni tiklerden ben bir de 372'ye kadar da kasayım. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar, ben yine auto clicker'a bırakmayı düşünüyorum biraz geliştikten sonra. Evet, bu arada yeni ticker. Yavaştan kasılmaya başladık. 5 kalmış. Doldururuz. Sıkıntı yok. İyi vuruyor ya. İyi, ay, iyi veriyor. Hemen 5K yapalım. Fota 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 fota. Elinde şişe var ve 190 veriyor. Elimde bir şişe var küçük adam. İyi ki adamımızı dövüyoruz. Animasyonu böyle. Ben herkeste görmüştüm. Yani herkeste demiyorum. Bazı kişilerde görmüştüm. Bakın mesela bu da. Bu adam şimdi bizi öldürür kesin. Neyse satalım arkadaşlar. Hemen. Kapatalım. Weedlerden 5.25 gitarı alayım. Bir de genetik alalım. 1.5K, 1.5K, 2.5K var. 2K yaparız ya. 2K. Çok zor. Hiç zor olmadı hatta ya. Hemen yaptık. Aa, 3K alayım. Ya da 4K alayım. Sonra zaten 12K oluyor. Ay oluyor. Pardon. Alalım bunu hemen. Şimdi elimizdeki gitar ne kadar veriyor? 836. 50K'yı doldurmaya çalışacağım. Dolduramam. Yani doldurun da biraz uzun sürer sadece. Hangisi neye alalım? 50K'ya ne alabiliriz? Yatak alabiliriz. Tamam. 44K yapayım. Yatağı alayım. Öyle kasayım.
Bu arada size bunda bir şey göstermek istediğim için. Bakın. Burada Power Simulator var. Bir tek bunun için alacağım bunu. Ya da almayayım. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Hadi alayım. Ha doğru. Şey, sizin için alıyorum. Bakın arkadaşlar. Bunun için de Power Simulator, Super Power Training Simulator. Gördüğünüz gibi ne kadar oynuyoruz, ne kadar falan. Böyle bir şey yazıyor arkadaşlar. Çok değişik bir şey bu. Aa, 2K veriyor. Aa iyi almışım. Yatak ne kadar veriyor? Çok merak ediyorum bu 2K veriyorsun. Evet arkadaşlar. Bugün kaldığım yere kadar yapacağım. Bak stickman. Boyunu küçültmüş. Reveal yapmış. Neyse ne diyordum? Ha. Bugün dünkü kadar kasılacağım. En son geldiğim yere kadar geleceğim. Sonra satayım. Beklerden yatağımdan. Heh. Ne diyordum? Heh. O zaman oraya kadar gelirim. Orada yeter dururuz. Bir sonraki videoyu bırakırız. 5K veriyor. Çok artmadı. 110K 110 10 111K mıydı neydi? Kaç K'ydı o ya? 111K'ya götüreceğim. Onu alacağım. Sonra onunla kasacağız. Şeyle onun adı neydi? Kayık. Kayık. Neyse 50K yapayım da alalım. Tamam. Yo yetmiyor. Bekle dur. Yeter şimdi. Heh, şimdi yetiyor. Bana vurma. Vurursam böyle vur. Gel buraya. Of iyi vurdu. Bana sataşan böyle olur. <laughs> 50K yapıp bir tane genetik alacağım. 50K'ya 50K'ya Great Shark 32K. Hemen bunu da dolduralım. Hemen değil de biraz bunu doldurayım ben. Ondan sonra adamları dövelim artık bence. Yalnız iyi koşuyoruz ya. İyi koşuyoruz. Kötü değil. Fena değil yani. Kötülere verelim. Şu küçük adam kaç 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 kaç. Küçük adam adamları döverken ha ha ha. Ben seni öldürürüm. Kaç vurdum bekle. Kaç vurduğuma bak. 23 milyon. Daha yeni başladık kardeş. Yok artık ya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Oldu arkadaşlar. 400K yaptık. O zaman biraz adam pataklayalım. Benim elim böyle kaldı. Elim düzelmiyor. Sen öldürürüm. Sen onu şeyle döversin. Bak adamı öldürürüm. Bana ne vurdu bu? Vurmadı. Uç. Dur. Bak neyse sadece. Ne oldu bu? Ne oldu? Ne oldu? Heh. Aa, ayakta gezemiyorum. Ayakta gezemez oldum. Alsana. Al. Güzel bir de genetik alalım. Alamıyoruz değil mi? Alamıyoruz. Buzdolabı. Çok artmadı ya. Ya ne oluyor bana ya? Havada gezeceğim. Dededen yeni taktik. Dayanıklılığı ne kadar? Max 100 yok. Ne kadar ilk boss. İlk boss öldürebilir miyim diye baktım mı? Yok. Olmaz. Dur dur dur. Yine sattım. Yine minnacık olduk. Yine genetik alayım ben. 350K'ya. Zaten sonra çoğu. Ben bayağı yaparım bunu. Auto clicker'ı açarım böyle. Onu bir daha kasar bu. Kas. Kas. Sen. Bodyguard olalım bence. Bence bodyguard olalım. Olalım yani. Ya kardeşim ben niye düşüyorum ya? Bu da ne kaldırıyor? Atlı karınca mı? Ya ikide bir niye düşüyorum ben? Sen bilir misin? Bile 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 bile. Yok nice kan. Yani niye bu kötü yok? Döveceğim. Burada kötülere yer yok. Kim kötü? Kötü olanlara da katalım. Yani çok çok da güçlü olan. Aha Bli. Gördüm. Geliyorum. Dandır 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 dandır. Andır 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 andır. Bak şimdi buna ben ona vurmak için gideceğim sanacak. Bana vuracak. Ondan sonra kötü olacak. Ben de onu öldüreceğim. <gasps> Ha, duramıyorum yerimde. Dur dur. Dur bekle bekle. Tak yemedi. Sen iyi misin? Neutral. Neutral. Neutral olmayanları kontrol ediyorum. Olanları ay nötral olmayanları aç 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 aç. Siz alınsınız. Evet arkadaşlar, bu video çok sıkıcı geçti ya. Aynen, çok kaç oldu? Tek atamaz şu an bana ilk boss. Bir iki atar. İki atar. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkama bakmadan işte gidiyorum. Sakın vurma, vurma, vurma. Vurma. Vurma, vurma ya. Kötü mü olayım illa? Neyse. Aha, kötü oldum. Hocam öl. Bodyguard oldum. Evet arkadaşlar. Bodyguard. Bodyguard ne zaman oluyoruz bakalım. Kill Ya göstermiyor ya. Neyse. Artık satışmayın. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter bence yani. Bayağı kasıldık. 5 milyon yapar mıyım diye düşünüyorum da yok, zor. Zor. Ama ben şöyle bir şey yapabilirim. Buraya gel. Gel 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 gel. Yok ne böyle artık. Gene değil. Ben buraya kadar açtım. O zaman bunları satayım. Ben bunu alayım. Bunu alayım aynen. Arkadaşlar ben bunu alayım. Ondan sonra bakayım. 20 milyon, 20 milyon. Sonra safe yani bu kasayı alayım. Ondan sonra kasarım ben bayağı siz yokken. Gelirim buna kadar yine. Yine şeylerden buna kadar gelirim. Şuna kadar falan gelirim. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük de bu kadar olsun diyeyim. Ne diyeyim ya. Dediğim gibi ben yemek kadar AFK bırakacağım için. Sat bunları. Kente gel. 65 al.
Aldım gitti, aldım gitti. Dıdıdıdıdıdın. Ya. Bekle dur dur. Bekle ben şimdi öyle. Ya acıdım. Şu an acıdım. Ona acıdım. Bildiğin acıdım. Allah acıdım. Vallahi billahi acıdım. Acıdım. Evet arkadaşlar. Bak şu an açtım. Neyse arkadaşlar. Kapatıyorum o zaman videoyu. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar yeter. Görüşürüz. Bay bay.